Kenan Bey, tarım arazileri DİTAP üzerinden kiralanabilecek. Bu konu hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Efendim, son zamanlarda bakanlığımız ciddi manada bu pandemiden dolayı yüz yüze değil de elektronik ve dijital pazarlama cihetine gidildi. Bu konuyla ilgili bakanlığımız çok iyi çalıştı. Şu anda aynı bazı ticari firmalarda nasıl bir pazarlama pazarı var ise, yani ismini belki zikretmek yanlış olur, bu Trendyol'dur bilmem ne, bu mihvalde bir algıyı biz tarımda kullanmaya çalışıyoruz. Artık insanlar son zamanlarda sanal elektronik ortamı iyi kullanıyor. Takdir edersiniz ki insanlar şimdi evini sattığı zaman evini direkt sahibinden, arabasını sattığı zaman arabam.com'a, bu teknolojiyle özdeşleşen bir pazarlamaya bizim bakanlığımızda hemhal oldu. Bu işin içerisine girdi. Şu an itibariyle tüm arazilerimiz elektronik sisteme kayıtlı olup elektronik sistemden, dijital sistemden insanlar benim A köyümde, A parselimde hatta görsel olarak görülebilecek arazileri kiralamak isteyen var ise kiralanabilir diyerek böyle bir sistem geliştirdi. Gerçekten belki de olması gereken bir hadise. Artık şunu ifade etmek istiyorum ki tarım demek oranan sapanla, insanların ameleyle yövmiyeyle değil de bu işi bilimsel verilerle, bilimsel teknolojiyle ve pazarlamayla, planlamayla olması gereken bir hadiseye geldik. Şu anda takdir edersiniz ki bazı konular öyle oluyor ki bizim arz talep dengemiz bile bozulabiliyor. Bu manada tezahür edildiği zaman vatandaşın elindeki, atıyorum Mucur'un A köyündeki bir vatandaş Kırklareli'nin bir B köyündeki vatandaşa ürün pazarlayabilecek, ürün satabilecek. Bu manada bakanlığımız böyle bir altyapı sistemini oluşturdu. Tüm tarımsal ürünlerin bu sisteme girerek pazarlama cihetine gidecek. Bunu kamuoyu özellikle gelip Tarım İl ve İlçe Tarım Teşkilatı'yla görüşerek bu konunun daha detaylı bilgi alabilir. Çünkü şunu ifade etmek istiyorum ki bir vatandaşın ürünü pazardaki ürünle tarladaki ürün arasında %300 gibi bir fark var. Aslında bu üreticiden tüketiciye direkt gidebilen, altyapısı oluşturulabilen ve gelecek vadeden bir pazarlama sistemi olduğuna inanıyorum. İnşallah başaracağız.